Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu benim Brawl Stars'ta ilk videom arkadaşlar. Diğer karakterim olması sizi şaşırtmasın çünkü ben bu oyunu çok yıllardır oynuyorum.
Check me out.
Knockout'ta mı oynuyoruz bilmiyorum. Ben Knockout'ı seçmiştim. Video için. Heh, evet, Knockout'mış. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuz başlayacak.
Wanna fight the Fang?
Evet, başladı. Aha. Şurada Emz var. Burada Gaz var. Öl. Öl. Ha siktir.
I'm popping off, loser.
Şuradan bir kaçsam mı düşünüyorum ama kaçmıyorum. Şuradaki Daryl'ı öldüreceğim ben. O da kaçtı. Üstüne zıplayayım. Hop hop hop. Yes. Ha siktir. Bensiz olmaz. Bensiz olmaz. Niye orada duruyorsun salak?
Buttery smooth moves.
Oyna oyna oyna. Geri zekalı oyna. Aha bak. Geliyorlar, bunların ultisi mi var? Ultisi mi var onların? Şöyle vuralım. Ananı yine. İçtik. Hop hop. Yes. Şuradan bir kaçayım ben. Evet, vurdum. Hop hop hop. Şöyle gidelim. Gel lan. Yoksa gel. Yoksa gel. Ananı sikeyim. Keşke belli demeseydik.
My foot, your face, it's off.
Hangi karakteri oynasak? Edgar oynasak zaten direkt yeniliriz.
Lol.
Ama gene de oynayacağım.
Can't believe I have to do this.
Aa, şurada Colt var. Biri nerede? Biri kaçmış. Ben de onun peşinden gidiyorum. Dur bekle Colt.
Leave me alone.
Ananı.
Such tryharding.
Bir işi düzgün yapamıyorsunuz. Arkadaşlar size demedim. Bizim takımdakilere dedim. Lan ben neye bakıyorum? Oyunun bug oldu. Senden şiddetimi alırım. Ananı başını bir geliyor. Vur. Vur şuna. Yapacağın bu. Ya. Düzgün iş yapamıyor. Ya. Gel. İntikamımı alırım sen. Ananı bacını. İntikamımı al. Oyun derken birden kendimi öldürecektim. Yes.
I wanna win this game. YOLO! Woo!
Nasıl düşük gözüküyor? Ne? Ah, tamam hadi başlıyoruz. Arkadaşlar bir gün bölüm sonu Rico'yu alamayız. Ya da alacağız.
Can't believe I have to do this.
Ya alacağız ya da alamayız.
Where will I put my friend?
Countdown to chaos.
Ananı. Vurma vurma gerizekalı vurma.
Alone.
Böyle bu. Ha siktir. Ben mi kaldım? Bak.
Where will I put my friend?
I'm lagging.
Adam 11 seviye, ben ne yapayım? Ne oluyor? Hop. Gel.
Whatever.
Teşekkürler. Üstüme atma ananı. Vur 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 vur. Hop hop hop. Hop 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 hop. Yes. Yes.
Countdown to chaos.
Ha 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 ha. Vurma vurma arkadaşım.
Mektubunu.
Lol.
Bizim sınıftaki bir tane şey var. Adam var. Adım Muhammed Ali. Söylüyor. Yok söylemeyeyim onu şimdi. Cezaya gireriz. Ben ne yaptım? Bizim takım arkadaşlar. Yemin ederim ki mal. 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 Gerçekten mal. Bunu beklemem. Tabletim mi bozuldu? Şu kiti alacağım ben.
Making everyone else look good.
Açacağım ben bunu. Açmak istiyorum.
Well done.
Onu açarsam yemin ederim ki tek hesaplaşma ve çift hesaplaşmada işte bir koltukla oynayalım.
Sorry, Here I come.
Amber var, sıçtık. Amber. Lan gözüküyor muyum? Dar.
Check out my headshot. Cheater. No way.
Yes. Yes be yes. Hepimizin ultisi var. Yes. Yes be yes. Evet arkadaşlar, yıldız oyuncu olduğumuza göre bu videoyu burada bitirelim mi? Evet, bitirelim bence. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz.